Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Poppy Playtime Chapter biri oynayacağız arkadaşlar. Ee, şuradan direkt ayarlamaları yapayım. Oyuna normalde Türkçe yama kuracaktım. Fakat Epic Games'ten indirdiğim için Türkçe yama hiçbir şekilde bulamadım. O yüzden o da yani sorun oldu. Burada da başka bir ayarımız yok. Hemen bunu kaydedelim. Kaydettik sanırım. Ee, o zaman play diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Türkçe yamayı kur-, kuramadığım için size ben burayı birebir çevireyim. Chapter bir yani bölüm bir, zaten burayı biliyorsunuz. I T Squeeze sanırım sıkı bir sarılma e, demek onu, yani bölüm ismi sıkı bir sarılma. Burada da Playtime Co şirketinin eski bir çalışanı olarak e, içerideki herkes ortadan kaybolduktan sonra e, kaybolduktan sonra yıllar sonra fabrikaya geri dönüyorsun gibi bir anlamı var sanırım. E, yani bunlar yazıyor. Çok da bir şey yazmıyor zaten. O zaman New Game diyerek başlayalım. Burayı da izleyelim isterseniz.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Buralarda ne dediğini çok anlayamıyorum. Poppy'den bahsediyor büyük ihtimalle.
A little girl can talk to her.
Oyunun ana karakterlerinden biri olan.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Sadece izleyin dedi. Ve evet, Poppy'yi görüyorsunuz.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Burada Poppy konuşuyor.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Buradan çevirilerine bakabilirsiniz.
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Ben çok çeviremiyorum. Playtime şirketi artık kişi başına üç dolar satıyor gibi bir şeyler dedi sanırım.
An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory.
Neyi bekliyorsunuz?
We can't.
Gelin ve fabrikayı ziyaret edin derken görüntü bozuluyor ve fabrikanın işte her şeyin başladığı yerlerden birini gösteriyor bize. Oyunumuz kısaca böyle. <clears throat> O zaman direkt başlayalım. Ee, oyunun başlangıcı, yani biz e, on yıl önce işten çıkan bir çalışanız. Mektupla e, bize Playtime Co şirketine geri dönmemizi burada söylüyor, yazıyor yani daha doğrusu. Biz de fabrikaya böyle geri dönüyoruz ama tabii ki kimse yok. Burada bana tuşları tanıtıyor. Hızlı koşmak için. Basılı tutmama gerek yokmuş. Bastığımda direkt böyle gidiyor. Space ee, zıplama, C T R L eğilme. Bu da otomatik eğiliyor. Bunun dışında taba, taba bastığımda oyun duruyor ayarlardan sanırım. <coughs> Onun dışında yine aynı yani. Şeye bastığımda, E S C tuşuna bastığımda duruyor. Ee, oyunu zaten e, ben biliyorum fakat uzun zamandır oynamadığım için biraz unutmuş olabilirim. Burada yazılar görüyoruz. E ile etkileşime geçiyoruz sanırım. Buradaki şifre, kapı açılmıyor gördüğünüz gibi. O yüzden sanırım şu odadaki bir yerden bulacağız. Çünkü buraya da gidilmiyor sanırım. Evet, burada mavi GrabPack'i bulmamız lazım. <clears throat> Şuna da biraz sonra bakacağım. E, kapıları da <clears throat> E tuşuyla açıyoruz. Biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim o yüzden kötü. Yani oyunun grafikleri de güzel. Mekanikleri de güzel. Evet, trende sanırım kod. Başından başlayarak yeşil, pembe, sarı, kırmızı sanırım. Hızlanalım şöyle. Şunu da alalım. E ile alabiliyoruz etkileşime geçtiğimiz için. Ee, yeşil, pembe, sarı, kırmızı olması lazım. Ve evet, açıldı. Oyunda kaydetti bu arada. Şu kaseti de alalım. İtemleri zaten elle alıyormuşuz da orada göstermesi lazım da burada gösterdi. Burada kısaca bize GrabPack'in, GrabPack'in yani GrabPack ne diye soracak olan varsa evet bu. Gördüğünüz gibi GrabPack yazıyor burada. Eli, elimizi kolumuzu böyle e, atabiliyoruz. Kapıları açabiliyoruz bu GrabPack sayesinde. Arkamıza bağlı bir şekilde. Böyle yani karakterimizi tutabilmemiz için böyle tutarak eşyaları kolayca yanımıza çekebiliyoruz. Ee, işte sallanabiliyoruz bir yerden geçerken. Burada kısaca şeyini anlatıyor, yani işlevini falan anlatıyor. E, bunu sakın yapmayın diyor. Yani çalışma çalışanlara bunu yapmayın diyor. Ve böylece elektrik sistemlerini yapabileceğimizi e, burada anlatıyor.
Burada da şirketin kısaca bitiş logosu gibi bir şey sanırım. Ekranda da biraz karıncalama var arkadaşlar. Onun neden olduğunu anlayamadım ben de. Ee, E'ye basarak aldık. Allah. Çok sensitif çok gibi ya. Onu düzeltemez miyim buradan acaba? Yani hareket çok hızlı dönüyor. Kamera speed bu sanırım. Buradan da başka bir şey yok. Bunlar ne? Bunlar dursun ya. Full screen'e dursun. Evet. Devam edelim. Böyle, böyle oldu yani. Çok bir şey değişti diyemem ama en azından daha iyi yani. Burada bir kasetimiz vardı. Burada ne anlatıyor?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Late Peer adlı biri konuşuyor ve Playtime Co hakkında bahsediyor sanırım bu kasette.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Burada da e, X'e basılı tutarak atlayabiliyoruz. Fakat ben atlamayacağım. Yani isteyenler e, şu anda ekranda gördüğünüz dakikayı atlayabilir.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Burada da çok önemli şeyler anlattığını zaten e, sanmıyorum.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Yani hikaye açısından önemli ama oynayış açısından benim gibi sıradan bir oyuncuysanız
No spoilers. So, you've got my warning.
yani çok da ilginizi çekmeyebiliyor böyle kasetler ama aslında çok iyi.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Oyun ilerlemesi açısından da. Burada da sanırım ana karakterimizin elini görüyoruz ve evet böyle bitti. Bir dakika, ben şu ekran ayarını e, düzeltebilir miyim? Bununla alakalı bir şey yok şu an. Grafikler en yüksekte. Şununla alakalı bir şey sanırım. Sis, sis, sis olmasına bence gerek yok. Ee, bununla mı alakalı diyeceğim. Bunda da çok bir şey yok sanırım. Neyse böyle devam edelim. Ee, elimizi atıyoruz sanırım. Yine ee, save aldı ve ana karakterimiz Huggy Wuggy arkadaşlar. Burada da yazıyor. Burada da ne yazdığını okumayacağım yani. Bir oyuncak olduğundan bahsediyor kısaca. Bu buton ne işe yarıyor? Evet.
Kısaca Huggy Wuggy'nin e, şarkısından bahsediyor sanırım. Buralarda da başka bir şey yok sanırım. Kırmızı ele aldığımızda bu kapıyı açabilecek sanırım. Şu an bir de kırmızı el lazım bize. O yüzden tek mavi elle bu kapıya dokunuyorum ve buraya elektrik gidiyor sanırım. Ee, burada nasıl alıyoruz bunu hatırlamıyorum. Ha, evet, eline anahtar geliyordu. Şunu alalım. Evet, GrabPack eşyaları şeyleri çekebiliyoruz. Bu arada Huggy Wuggy hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ee, bastığımızda oyun tekrar şey alıyor. Burada da kısaca gene yazılar yazılar. Hatırla. Hmm, burada ne yapıyorduk? Sanırım bu, evet. Kolu alıp e, şu şeylerden dolayı yanlış mı doladım? Evet, doğru dolamışım. Buraya bastığımız anda elektrik getiriyoruz. Yani fabrikanın elektriği olmadığı için bu kısa bir devreyle elektriği getiriyoruz arkadaşlar. Ve Huggy Wuggy kaybolmuş oluyor. Burada tekrar bir el şeyi var. Sanırım buradan ilerleyeceğiz. Çünkü diğer yerler kapalı ve bu arada eli var şurada da. Gidelim. Burada gelmiyor. Açılmıyor yani. Burada aman sis çıkıyordu, burayı unutmuşum. Uzaktan açamıyoruz sanırım kapıları. Yani dibine girip E tuşunu yapmamız lazım. Burada da bir kaset şeyimiz var. Yani kasetlere gerek yok zaten. İlk şeyi izledik. Burada da Huggy Wuggy'nin bir görselini görüyoruz. Burada sanırım bunları alıyoruz ve gidiyoruz. Buradan kırmızı, sarı, yeşil kaldı. Burada da kırmızı elimiz var. Amaç sanırım bu e, mekanikle bunu hareket ettirip kırmızı eli almaktı. Hatırladığım kadarıyla. Evet, kırmızıyı da bulduk. Yeşili de, hatta sarıyı da buldum. Çok hızlı buldum. Sarıyı alalım. Ya, kolay yerlere koyuyorlar zaten genelde. Yeşil nerede? Yeşili bir şey yapmamız lazım. Yeşili ben gördüm burada bir yerde sanırım da. Burayı çıkıp da alamıyoruz sanırım arkadaşlar. Aha, yeşil.
Ee, hiçbir şekilde alamıyoruz sanırım onu. O yüzden kapıyı açmamız lazım. Ee, aynen çekince açıyor. Ama bu taraftayken açılmıyor sanırım. Ve burada da kafası kopuk oyuncaklar görüyoruz. Ee, bu fabrikada e, küçük çocuklar veya başka kişiler kandırılıp oyuncak vücuduna sokulup deneyler yapıldığı için başarısız deneylerin şeyini görüyoruz burada da. Mesela bu başarısız deney çünkü hem kafası yok hem de şey olsa görürdük yani başarılı deney olsa burada olmazdı. Duvarda da rutubet lekeleri var. Yani fabrikanın uzun zamandır terk edilmiş olduğunu, yani dediği gibi on yıl diyordu sanırım. O zamandan beri terk edildiği gerçeği zaten anlıyoruz detaylardan. Bu arada arkadaşlar ee, bu video bittikten sonra Chapter bir hakkında bir detay shorts'u da paylaşacağım. Hesabımdan izleyebilirsiniz. Ee, ondan sonra Chapter ikiyi oynayacağız sanırım. Bu arada bu aynen E'ye basıp alacağız. Sağ tık yaparak, mouse'u sağ tık yaparak atabiliyoruz bunu. Göstermek için şey yaptım bu arada. Burada da personel dışına girmeyin tarzı bir şey yazıyor sanırım. Do not enter. Yani bizde bizdeki çevirisiyle personel dışına girmeyin tabelaları vardır ya mağazalarda, onun gibi bir şey sanırım. Burada şundan anladığım kadarıyla tekrar bir elektrik devresi yapacağız sanırım. Oraya çıkılmıyor değil mi? Şöyle bir hızlı koşayım. Çıkılmıyor. Şu orada iki yazdığı için devreyi buraya ileteceğiz. Buradan da çıkılmıyor. Şu bunlar şeyler döndüğü için buradan çıkamıyoruz. O yüzden mecburen az önceki yolu tercih edeceğim. Buradan da çıkılmıyor. Aha. Buradan birinci elektriği alıyoruz. Mavi elle. Ya da direkt şuradan da alabilirim. Buradan daha basit. Birinci dev şeyini doluyoruz. İkiye bastığımızda direkt oluyor. Evet. Buralar basit zaten. Ee, oyunun birinci bölümü olduğu için buraları zorlaştırmıyorlar genelde zaten bu tür oyunlarda. Ama grafikler çok iyi gerçekten bence de. Ve kafamıza o oyuncaklar şey oluyor. Elektriği getirdiğimiz için bizi algılıyor buradan sanırım. Ve geliyoruz. Burada gene oyun kaydetti kendini, save aldı.
Oyunun Türkçe şeyini bulabilseydim. Ee, Türkçe yamasını buldum aslında da ee, ben Epic dediğim gibi başta dedim, Epic Games'ten oyun indirmediğim için yapamadım yani. Buralarda Türkçe oluyordu sanırım normalde. O yüzden arkadaşlar buraları atlayacağız yani, kusura bakmayın. Burada da sanırım ee, ten renginden dolayı bir şey olduğu için, yani ırkçılığın yapılmaması için sanırım yani. Bence fabrikanın bu güzel yanlarından biri ama fabrika bir anda bir olay yüzünden çok çöküşe geçiyor. Ve gördüğüm şu anki haline dönüyor yani. Bu arada el, burada elektriği getirmemizi istiyor. Ele, e, güce ihtiyacım var diyor yani. Gücü o yüzden sanırım kapılar da açılmıyor. Şurada açılmıyor. Üst kata çıkacağız yani. Burada bu her yeri araştıracağım ve etrafımıza bakarak gidelim ki bazı detayları gözden kaçırmayalım. Burada bir gene pembe kasetimiz var. Ee, evet, pembe kaset de buradaymış bu arada. Güzel yere saklamışsınız. Ama sırıtıyor biraz ya. Şimdi ee, şu bir numaralıyı alıp şuralardan dolayı iki de şuradaydı sanırım. Şu elektrik devresini yapacağız. İlk bunu çekiyorduk sanırsam. Şuradan alamayacağımız için. İlk şuradan mı olsun? Buradan çekemiyoruz sanırım. İki tarafta bağlandı mı? Şöyle denesek. Hiç bağlamadan daha çok yerimiz olur. Evet, onu öyle çektik. Şuna geçirdik. Şuradan da geçirdik. Daha sonra buraya e, yaptığımızda elektrik geliyor. Evet. Yani buranın da bir taktiği var aslında. Şu demirlerden geçerek şey yapabiliyorsunuz diyecektim de. Evet. Burayı kaldırmışlar. Power on, yani güç aktif. Şimdi aynen. Bazı yerleri hatırlıyorum ufak tefek. Şunları indiriyoruz sanırım.
Burada da şu göz sanırım bizi izliyordu. Bak bu da bir detay mesela. Detay shorts'una ekleyebilirim bunları. Bunların canlı olduğunu düşünüyorum. Baksanıza. Gözünü kırpıyor. Benim gittiğim yerde izliyor. Mesela rastgele değil. Düz durayım. Düz bakacak yani. Mesela sağa gideyim. Sağa bakarken gözlerini kapatıyor. Buraya bakıyor mesela. Hadi şimdi diyeceksiniz orta sağ sol diye bakıyordur. Şimdi tekrar ortaya geliyorum. Şimdi tekrar sağa gidiyorum. Tekrar sağa bakıyor. Evet. Yani bu makine aslında bir canlı olabilir. Bu arada ee, şu kutuyu da alayım. Yok, şunu alamıyorum. Bazı kutulara ikili güç gerekebiliyor. Evet ve böyle bir e, oyuncak oluşuyor bu. Alacağız sanırım. Ve e, buraya mı koyuyorduk? Evet. Bu tarıyor ve kapının açılmasını sağlıyor. Ve biz tam buradan giderken bize saldırmak için geliyor. Şeyi kapı kapandı bu arada. Şu merdivenli yer kapandı arkadaşlar. Orayı gördünüz zaten. Gördünüz bilmiyorum da o yüzden buradan gittik. Normalde de buradan gidiliyordu sanırım. Burada ee, oradan gidecektim. Ses geldiği için yöneldim. Süratli süratli geliyor. Bizim biraz daha hızlı olmamız lazım. Gel buraya lütfen. Ay eğilemedim bir an. Buradan gidilmiyor. Buna grafiki de atamıyorum. Arkadaşlar çok süratli geliyor ya. Evet, kapı kapandı. Buradan aşağı gidiş yok. Bir dakika.
Tamam. Ah, düştüm. Ve gene e, oyun şey aldı. Kayıt aldı. Ve bakın görüyorsunuz. Yerde kan izleri var. Şurada da çarptığı yerlerde kan izleri var yani. Ee, bu da sanırım içindeki beden mi ne yani, oyuncaktan normalde kan çıkmaz. O direkt entegre edildiği için burada ee, yaralanıyor. Çünkü ee, yapılan deneylerde birebir çocuklar kullanılıyor. Yani sadece beyinleri kullanılmıyor. Burada da bir kaset var ama gerek yok sanırım. Bu arada orada giderken yazılar da görmüştük. Ee, orada mıydı? Evet. Tünelden Huggy Wuggy'den kaçtığımız sahnede e, ventlerden giderken yazılar görmüştük. Aynı yazılar burada da var. Ve başarısız deneyler ve oyuncaklar. Baksanıza. Atamadım biliyor. Go belki geri dön. No stop, no run. Böyle koş, işte tehlikeli. Yani böyle yazılar var yani ve şurada da bir gelincik modeli görüyorsunuz. Oyunun da sembollerinden olan gelincik çiçeği. Ve ses gelmeye başladı şuradan. Kapılar açılmıyor sanırım. İlerlemiyor mu? Kelle bile al alamıyorum bu minderi ya. Zaten tek elle alınıyormuş. Ee, evet, oyuncağımı, oyuncak Poppy burada. Hazır mısınız? Burada da sanırım bir gelincik teması var yine lambada. Açıyorum, hazır mısınız arkadaşlar?
You opened my case.
Burada e, benim kasamı açtım, yani benim o saklandığı kutu gibi şey vardı ya, onu açtığımız için arkadaşlar benim kasam açtım diyor ve canlanıyor. Yani uykudaydı, şu an canlandı. Ee, burada da oyunun şeyleri, yapımcıları, yani emeği geçenler, işte grafik düzenlemeleri, karakter canlandırmaları filan, yani bayağı şeydi burada. Chapter iki de gelecek. Chapter bir gizemleri de shorts olarak gelecek arkadaşlar. Yani Chapter bir güzel miydi? Bence gayet güzeldi. Tam yerindeydi yani. Oyunun devamı da olması zaten. Bence çok güzel bir oyun. Chapter bir.
Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Ee, burada da videoyu sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.